Bugün annemle piercing sıralayacağız. Ben muhtemelen hepsini beğenirim ama annem konusunda bilemiyorum.
Bu güzel.
Bir yani.
Senin de beğendiğini biliyorum. Bu da benim için çok güzel.
Evet.
İki.
Yani
Bence ikiye de benim için bunu koyalım.
üçe gelir bence. İlk üçe girer.
Olur, koyalım.
Üç olsun. Bunlar gene kulak geldi.
Bu da çok güzel. Bunu da ikiye koyabiliriz.
Yok. Bunu bence altıya koyalım. Zaten kulak ya hep. Bunun hakkında ne düşünüyorsun anne?
Çok kötü.
Ya bence o kadar kötü değil ama yine de sekiz yapalım. Değil. <laughs>
Ay, en tehlikeli, en riskli yerlerden bir tanesi bence on numara.
Bence güzel, dokuz olsun. <gasps>
on.
Hayır.
ona koyuyoruz bunu. Göbek piercingi de aynı şekilde sevmiyorum. Bu da çok tehlikeli bir yerlerden bir tanesi.
Bence göbek piercing
Enfeksiyon olabilecek yerlerden bir tanesi olduğu için sevmiyorum. Görünüşü hoş görünüyor olabilir ama çok riskli.
bence güzel görünüyor ama gerçekten yani riskli. Neyse ona koyacağım.
Hmm,
Kulak piercingi gene.
çok güzel. Ben kulak piercinglerini çok seviyorum, evet.
Bak sen şurayı yaptırmıştın değil mi? Evet. yediye koyduk. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Geliyorum aşkım. Yorum bile yapmayacağım. <laughs> Yorum bile yapmayacağım ben buna.
İki.
İki mi?
<laughs> İki numara.
Yani.
Şimdi açıkçası ben de isterdim burada böyle olsun ama babamın izin vermeyeceğini bildiğim için en azından sade olan şunu seçmiştim. Bence buralar da güzel bu arada.
Ya.
Buralar hakkında ne düşünüyorsun sence?
İtici.
Kaş?
Neyi?
Piercing?
Kaş olabilir. Dudak da olabilir. Ama harici bölgeler burun, ne bileyim göbek değil, sevmiyorum.
Bura?
Hoş değil.
Buralar şu ikiye koyduğumuz.
Marmelat çok ısırdın sen beni, elim acıdı.
İkiye koyduğumuz sence?
Kötü ötesi.
Tamam, sonuç olarak anne. En güzel piercing sence hangisi?
En güzeli altı numara ve üç numara.
Bence bir ve dört.
Evet anne, piercing deldirmeye gidiyor muyuz?
Bilmiyorum. Babandan sen izni kapacaksın.
Peki sence deldirmeli miyim?
Sen bilirsin aşkım. Senin kararın.
Ya şapşik kadın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Evet, bugünlük annem annemle sıralamamız böyle oldu. İnşallah bir günde piercing deldirdiğim video gelir.
Elim acıdı marmelat. Elim acıdı.